Sizin gibi yapılar da bir ülke için, bir devlet için devlet olabilme vasfını ve milletlerin, devletin içinde yaşayan halkların birlik olabilme vasfını sağlayabildiği en önemli organizasyonlar. O yüzden çok kıymet verdiğimiz, bizim de siyasal olarak çok önemsediğimiz, önemli gördüğümüz yapılanmalar, bu tip yapılanmalar. Ama tabii şu da üzücü, birçok sendikanın aslında hükümetle gerek maaş, gerek iş gücü, gerek iş saatleri, mesai saatleri konusunda bir fikir alışverişi yaptığı noktada işçi sendikaları dahil birçok noktada, sizi tenzih ediyorum mutlaka sendikanızı da, işveren lehine veya hükümetler lehine hareket ettiğini görüyoruz. Bu da üzücü bir durum. Mesela asgari ücret tespit komisyonu toplandığında hiç kimse çıkıp demiyor ki ya bu ülkede asgari 40 bin liraya geçinilir. Kimse böyle bir şey demiyor. Asgari ücret işte 11.400 lira belirlenecek. Ya 12.000 mi olsaydı? Ben de hep şöyle söylüyorum, 12 yapacağına 10 lira yap. Yani <laughs> onu verip hava atacağına hiç verme daha iyi. Dolayısıyla bu aslında bu emek mücadelesinin kıymetini ve çok önemli bir mücadele olduğunu herkesin algılaması lazım. Yani bütün sendikal yapılarında. Tabii burada siyaset devreye giriyor. Siyasetin belli fraksiyon yapılarının yaptırımları, talepleri, beklentileri devreye giriyor. O yüzden insanlar özgürce ve hür iradeleriyle hareket edememiş olabiliyor. İnşallah sizin gibi idealist yapılar, insanlar bunu değiştirecektir. Çünkü değişimler biliyorsunuz önce bir insanla başlar. Bir kişi çıkar. Tabii dolu bir fikri olacak, dolu bir bakış açısı olacak. Şimdi değişim istenen organizasyonlar, siyasi yapılanmalar görüyorum.
Kendi işlerinde.
Değişim, evet yani sen yönettin ben yöneteyim değişimi.
Kendi işlerinde değişim.
Bu değil aslında. Fikri bir değişim, karakteristik bir değişim. Hep şunu söylerim, ülkede devrim istenir. Devrim makul olabilir kimi bakış açısıyla ama ben hep şunu savunurum. Aslında bize evrim lazım. Devrimden ziyade bizim fikri bir evrime ihtiyacımız var. Bakış açılarımızı, olaylara yaklaşımlarımızı tahlil edip, süzüp daha doğru noktaya ulaştırmamız gerekiyor ki istediğimiz noktalara ulaşabilelim. Çünkü baktığınız zaman müreffeh seviyedeki ülkeler dünyada bizimle temel farklılıkları yönetimsel devrimlerden ziyade zihni evrimlerini gerçekleştirmişler. Olaylara, insana, işçiye, işverene, hükümetlere, devletlere, askere, polise yaklaşım ve bakış açılarında farklılık var. Biz de oraya ulaşabilirsek aslında güzel bir ülke oluşturacağımıza inanıyorum. Mutlaka bu bizim yapabileceğimiz de bir şeydir. Bütün bu vesileyle bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.